Ya bu polislere vuracağım ben.
Çok bir Ferrari.
<laughs>
<laughs>
Kanka tenhaya çek, hemen ulaşamasınlar bunu.
Ne yapıyorsunuz ya?
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracı sağa çek, motoru kapat.
Ne yapıyorsunuz memur bey?
Ne yapıyorsun?
Niye pit atıyorsunuz?
Direkt pit atıyorsun lan.
Alo.
Motoru kapat.
Niye pit atıyorsun?
Sen pit attın.
Ben ne pit attım lan?
Ne piti? Göz sıkıntıları var mı?
Arkadan
Arabam bok gibi zaten. Neyin pitini atacağım sana ben?
Pit demirim var bizde memur bey.
Sen bana atıyorsun oğlum durduk yere ya. Allah Allah.
Attın ama.
Arkadan vurup kaçıyorsun, biz mi
Atmadım ben.
Kayıtlar da mevcut.
körüz beyefendi?
Bende de kayıtlarda mevcut. Öyle bir şey yapmadım ben.
Kayıtlar da mevcut.
Ne yapacağız? Bunun için böyle ağız kalabalığı mı yapacağız sen?
Şey yo şey razı deyip geçeceğiz.
Biz kalabalığı yapmıyoruz.
Tamam geçelim işte, ben de onu diyorum.
Tamam dostum yani.
İlla diyorsan çekeyim sana, sıkıntı yok.
Yok yok. Tamam devam et.
Kanka şey video kaydı var ya, boşa uğraşmayalım yani.
Bak bak. Ne oluyor?
Sen aptal mısın bro?
Sen aptal mısın bro?
Beyin yok mu sende?
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Gel yumruk yumruğa, ne diyorsun? Ver, sakın silah çekme. Ha, amına kodumunun. Amına kodumunun.
Orospu çocuğu.
Amına kodumunun. Ne diyorsun? Aa!